Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiki ürünümüz bir papirüs. Ürünümüz çerçevelenmiş. Daha doğrusu şu iç kısma yapıştırılmış. Bayağı eski bir ürün. Papirüslerle ilgilenen arkadaşlar ne kadar pahalı olduklarını bilirler. Ürünü detaylı bir şekilde şimdi gösteriyorum sizlere. Çok uygun bir fiyata satışa sunacağım arkadaşlar. Genelde çok pahalıdır papirüsler. Şuraya da bir nazar boncuğu yapıştırılmış. Ben zarar görmesin diye hiç ellemedim. Şuraya da biri bir imza atmış ama yapan, çerçeveleyen kişinin herhalde imzası. Ha, burası kesilebilir alt kısmı. Ürün bu şekildedir arkadaşlar. Çerçeve. Ahşap değil bu arada. Ahşap tarzı bir çerçeve. Arkası da bu şekildedir arkadaşlar. Papirüsler genelde 1000 TL'nin üstündedir. Çerçevemiz bu arada 30 santime 40 santim. Sadece 300 TL arkadaşlar. Gardrops'tan 300 TL'ye, dolap sitesinden biraz daha yüksek fiyata satın alabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. İyi günler.